Derbi Challenge'ına hoş geldin Miraç. İlk sorumla başlıyorum. Ederson, Uğurcan.
Ya kaleden başlamamız normal ama zor bir soru oldu. İkisinin de formu çok iyi ama ben burada Uğurcan demek istiyorum.
Archie Brown, Jakobs.
Şu anki formuna göre Jakobs'u bir adım önde görüyorum.
Oosterwolde, Abdülkerim Bardakçı.
Galatasaray'ın değişmez ikilisinden Abdülkerim. Oosterwolde'nin de formu çok iyi ama hani hangisi daha önemli dersen şu anda bence Abdülkerim'in durumu Galatasaray için daha önemli. Abdülkerim diyorum.
Semedo, Kaan Ayhan eşleşmesi yapacağım. Bir ihtimal sakat şu an ama oynar mı emin değiliz.
Eğer Kaan Ayhan oynasa da oynamasa da o tarafta Fenerbahçe'nin bir üstünlüğü var. Semedo diyeceğim.
Bomba soruyla geliyorum. Skriniar mı, Sanchez mi?
Bu da çok zor bir soru benim için. Bir öncekinde Abdülkerim'i seçmiştim. Burada Skriniar demek istiyorum. Fenerbahçe için öneminden dolayı.
Alvarez mi, Torreira mı?
Burada Torreira'nın takıma katkısı daha büyük. O yüzden Torreira.
Peki İsmail mi, Lemina mı?
Bu da çok zor bir soru. Burada İsmail demek istiyorum ama.
Asensio mu, İlkay mı? Bir zor soru daha.
Evet, yani gerçekten çok zor bir soru daha. Ama son zamanlardaki formuyla birlikte, ya şimdi bir de sakatlıktan çıktı İlkay şu anda. Sanki Asensio şu anda bu maç özelinde daha hazır gibi geliyor. Yani form olarak ben şu anda Asensio diyorum.
Çok kritik bir soru geliyor. Kerem Aktürkoğlu mu, Barış Alper Yılmaz mı?
Ya şu anda bu soru herhalde birkaç hafta önce olsaydı ya da sezon başına doğru Kerem Aktürkoğlu daha rahat önde diyecektim ama son haftalarda Barış Alper Yılmaz'ın yükselen bir formu var. O yüzden bu derbi özelinde yine Barış Alper Yılmaz diyeceğim.
Nene mi, Sane mi?
Burada Sane daha ağır basıyor.
Forvetlere geliyorum. En-Nesyri mi, Osimhen mi?
Soru çok net bir soru şu anda. Açık ara ligin en iyi oyuncusu Osimhen.
Jhon Duran mı, Icardi mi?
Buradaki soruda da Icardi'nin özellikle son maçlardaki performansı ve sakatlık dönüşü çok beklendiği gibi değil. Tabii ki ceza sahası içerisinde hala çok iyi bir bitirici Icardi ama şu anda Jhon Duran yarım adım önde diyeyim. Ben teşekkür ederim.
İzleyenlerimize de soralım istersen.
Tabii benim seçimlerim bu şekildeydi. Sizler Galatasaray ve Fenerbahçe karşısındaki 11'de nasıl bir seçim yapıyorsunuz? Yorumlara bekliyoruz.